Arkadaşlar, bugün arkadaşlar sizlerle birlikte 300 abone özel çok güzel bir video çekeceğiz. Ve petlerimi göstereceğim arkadaşlar. Petlerimi arkadaşlar şöyle de diyebilirsiniz. Mesela atıyorum TKT'ye şunu verir misin gibi gibi bir şeyler diyebilirsiniz. Mesela Dolpy'ye şunu verir misiniz gibi gibi bir şeyler diyebilirsiniz arkadaşlar. Ben petlerimi size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi o zaman haydi bakalım videomuza geçelim. Göstereyim arkadaşlar petlerimi sizlere. Şöyle arkadaşlar. Petlerimin başı böyle bu şekilde. Böyle. Bu parlak mutasyonlu kurbağamı çok seviyorum. Böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle. Bazı petlerimi sattım ben. <laughs> Öylesine canım istediği için sattım ben. <laughs> Arkadaşlar. Evet arkadaşlar.